Şinzo Abe deyip geçmeyin. Küresel gündem haberlerini de takibe açık biriyseniz, dünden beri Japonya Başbakanı Şinzo Abe istifa etti haberlerine sıkça denk gelmişsinizdir. Neredeyse bütün dünya medyası bu önemli cümleyi yanlış şekilde bu düzende yazıyor. Japon medyasında ise aynı gelişme Japonya Başbakanı Abe Şinzo istifa etti düzeninde yazılıyor. Abe Şinzo hükümeti ülkenin modern tarihinde Japon isimlerinin dünya medyasında da geleneksel Japon kültürüne uygun şekilde doğru düzende yazılması konusunda en fazla uğraş veren hükümet oldu. Ama istifa ettiği gün dünya medyasında yer alan başlıklar Abe Shinzo'nun dünya medyasını Japon isimlerinin yazılışı konusunda eğitmek için verdiği mücadelede şimdilik oldukça başarısız olduğunu da gösterdi. Japonya'da yaşayıp Japonca konuşmaya başlayanların adapte olması gereken ilk şeylerden biri de Japon muhatabınızın ismini doğru düzende söylemek. Çünkü gerek Japonca konuşurken gerekse de kanji veya katakana ile yazarken önce aile adı yani soyadı söylenir ve yazılır. Sonra isim gelir. Bu tarihi derinliğe sahip köklü bir Asya geleneğidir. Bununla beraber 100 yılı aşkın süredir Japonlar Japonca dışında bir dilde konuşup Latin alfabesiyle yazarken isimlerini tıpkı Avrupalı ve Amerikalı muhatapları gibi önce ad sonra soyadı şeklinde ifade ediyorlardı. Ta ki pazartesi günü 7 yıl 8 ayı doldurarak Japonya tarihinin en uzun süre görev yapan başbakan olarak tarihe geçen Abe Şinzo döneminde yükselen gelenekçi dalgaya kadar. Geleneksel kesimin on yıllardır yakındığı bu konuda Abe hükümeti nihayet somut düzenlemelere gitti ve Japonya'da 1 Ocak 2020'den itibaren resmi bütün evraklarda da isim Romaji, Latin alfabesiyle yazılıyorsa önce soyadı sonra ad şeklinde yazılmaya başlandı. Yine yönetmeliğe göre resmi evraklarda soyadının da büyük harflerle yazılması gerekiyor. Örneğin Son Samuray filmiyle bütün dünyada tanınan Japon aktör Ken Watanabe'nin adı artık Watanabe Ken şeklinde yazılacak. İngilizce yayın yapan Japon gazete, televizyon ve radyolarının da başbakanın adını Abe Şinzo şeklinde yazıp söylemelerinin nedeni bu. Bu küçük gibi görünen değişikliğin boyunu çok aşan derin bir tarihi ve sembolizmi var. 100 yılı aşkın süredir bu konuda diğer komşularından farklı bir tavır takınan Japonya, böylece bu yıl yeniden Çin, Kore, Vietnam, Kamboçya, Laos gibi komşularının hala paylaştığı geleneğe geri döndü. İsim yazma düzeni konusundaki ayrılık birçok başka konudaki kültürel kopuş gibi Japon modernleşmesinin doğduğu Meiji döneminde 19. yüzyılın son çeyreği başladı. Batılılaşma rüzgarının güçlü estiği o dönemin sembol sloganı ise 16 Mart 1885 günü bir Japon gazetesinde dönemin önemli eğitimcisi Fukuzawa Yukichi'nin kaleme aldığı Datsu Aron başlıklı yazısı olacaktı. Datsua, Asya'ya elveda anlamında bir ifadeydi.
Makaleye ve döneme yön veren bakışa göre ne Çin'in Qing hanedanlığının ne de Kore'nin Joseon hanedanlığının gelmekte olan Batı rüzgarı karşısında yaşama olanağı yoktu. Komşularının modernleşmesini bekleyip beraber Asya'yı güçlendirme stratejisi riskliydi. Japonya'nın yaşamasının tek yolu Asyalı komşularıyla bağlarını kesip batılılaşmasıydı. Asya'yı bırak, Avrupa'ya bak. Datsu a Nio o sloganı Japonların bütün 20. yüzyıl boyunca Asya'ya bakışında önemli bir bilinçaltı etkisine neden oldu. Modern Japon tarihçiliğinin ve Asya ülkeleri arasında yeniden entegrasyon fikrinin önemli savunucularından biri olan Tokyo Üniversitesi Profesörü Wada Haruki, 2005'te kaleme aldığı bir makalesinde Japonya'nın ulusal kimliğini 19. yüzyıl sonundan itibaren gayri Asyalı olarak belirlediğine dikkat çekerek Japonların damarlarında bugün bile derin bir anti-Asyalılık dolaşmasının nedeni bu diye yakınacaktı. Tokyo'da yaşayan İngiliz kökenli analist Peter Tasker da isim düzeni düzenlemesinin tartışıldığı 2019'da Nikkei Asian Review dergisinde yayınlanan bir makalesinde Abe Shinzo hükümetinin isim düzeni konusunda Asyalı komşularıyla aynı çizgiye geri dönmesinin ve buna Japon kamuoyunun desteğinin küresel jeopolitik kaymanın yansımalarından biri olduğunu savunacaktı. Tasker'a göre bunu bir yönüyle Datsuwa Nio Avrupa'yı bırak Asya'ya bak süreci olarak da görmek mümkün. Tasker bununla beraber bunun küreselleşmeden geriye dönüş anlamına gelmediğini, aksine küreselleşmeyle birlikte yükselen çok kültürlülüğün getirdiği rahatlığın bir sonucu olduğunu da vurguluyor. Aynı günlerde Hong Kong Eğitim Enstitüsü Dil Bilim Profesörü David Lee de Hong Kong sitesi SCMP'ye yaptığı yorumda Abe'nin bu konudaki temel motivasyonunun kimlik olduğu değerlendirmesi yapacak ve ekleyecekti. Japonların isimlerini bu şekilde yazması Asyalılarla daha uyumlu hale gelmeleri demek. İsim düzeni Asyalı görünürse, Asyalı edasına sahip olursa diğer Asyalılar kendilerine daha yakın hissedecek. Bununla beraber isimlerinin Latin alfabesinde nasıl yazılacağının sadece Japonlar için değil, Koreliler, Çinliler, Vietnamlılar gibi bölge ülkelerinin insanları için de çok önemli bir tartışma konusu haline gelmesi ve bu konudaki isyanları tesadüf değil. Asya'nın ekonomik, kültürel ve jeopolitik yükselişinin getirdiği özgüvenin göstergelerinden biri olarak gören çok. Böyle düşünenler uzak Asyalıların isimlerini artık Batılılar için hangisi uygunsa öyle söylemek gerektiğinde hissetmemelerinin sosyopsikolojik bir temeli olduğuna dikkat çekiyor. Benim uzak Asya insanlarının isimlerini Latin alfabesine yazılması konusundaki dramlarıyla tanışmam ise 2007'de Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği koltuğuna bir Koreli'nin oturmasıyla oldu. Çiçeği burnunda Genel Sekreter Ban Ki-moon'un adı hakkında o günlerde New York'ta Birleşmiş Milletler haberlerini takip eden birçok gazeteci gibi ben de sıkça gaf yapıyordum. Ancak tek sorun yaşayan biz değildik. Yabancı devlet başkanları bile oturumlarda, protokol takdimlerinde ve resmi yazışmalarında Sayın Moon veya Sayın Ki-moon şeklinde hatalı takdimler yapıyordu.
Dramın en büyüğünü ise kendisine resmi toplantılarda sıkça Bayan Moon diye hitap edilen Ban'in eşi yaşıyordu. Oysa BM Genel Sekreterinin adı Ki Moon'du. Soyadı ise Ban'di. Sonunda BM tarihinde ilk kez BM Genel Sekreterinin adının nasıl yazılıp nasıl kullanılması gerektiği konusunda dünyadaki bütün diplomatik temsilciliklere bir memorandum göndermek zorunda kalacaktı. 10 yılı aşkın süredir dünya medyasında tartışılan bir konu olduğu halde bugün bile Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'e sıklıkla Bay Jinping şeklinde hitap hatası yapılabiliyor. Oysaki soyadı Xi, ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo 2018'de Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'a Başkan Un diye hitap ederek aynı hatayı yapacaktı. Bu protokolde daha aşağıda yabancı bir diplomatın ABD Başkanı'na Sayın Don diye hitap etmesi gibiydi. Pompeo'nun patronu Donald Trump'ın 2017'de ağırladığı Japonya Başbakanı'na Başbakan Shinzo diye hitap edince Japon medyasında büyük gürültü koparacaktı. Batı perspektifinden bakınca bunlar önemsiz bir protokol gafıydı. Ama Asya perspektifinden bakınca oldukça tabu bir konuda saygısızlıktı. Kaliforniya Üniversitesi'nin özelde Japonca ve genelde Asya dilleri konusunda uzman dil bilimcilerinden Herbert Pluschow'a 1995 tarihli Japonya'nın İsim Kültürü kitabında bazı toplumlarda isimlerin de ruhu olduğu inancına dikkatimizi çekiyor. İsim, o şeyin kendisi, o şeyin kendisi de ismidir. Pluschow, 12. yüzyılda hazırlanan bir şiir antolojisine özensizce Shika Wakashu adı verilmesinin bu bakışı besleyen en çarpıcı örnek olduğunu aktarıyor. Shika'daki shi kanjisi kelimeler demek. Ama aynı zamanda ölümün de kanji karakteriyle aynı. Eser yayınlandıktan kısa süre sonra antolojiyi hazırlama emri veren imparator ve antolojiyi hazırlayan şairin ölmeleri isim koymanın kader biçmek olduğuna inananlar açısından çok şey anlatıyordu. Aslında bu eğilimin iki yansımasını Japon imparatorlarının ve papaların kişisel isimlerinin hiç kullanılmamasında da görmek mümkün. İmparator veya papa oldukları gün devrin de kaderi olması dileğiyle yeni bir isim alırlar. Kimse onlara artık isimleriyle hitap edemez. Platschow, kadim çağlarda animastik dilin gücünden dolayı Japonların doğrudan isim vermekten kaçındıkları ve lakap kullanmaya eğilimli olduklarını yazıyor. Bugün birer modern isme dönüşmüş olan Hajime, Mukaddem, Ichiro, İlker, Jiro Tsugo Shinji, ikinci oğul, Saburo Shinzo Keizo, üçüncü oğul, Shiro, dördüncü oğul, Goro, beşinci oğul gibi isimlendirmeler o geleneğin bir ürünü. Modern versiyonlarından kopuk birer isim haline geldiklerinin çarpıcı örneklerinden biri ise Shinzo Abe'nin ailesinin üçüncü değil ikinci oğlu olması.
Dünyanın en eski romanı olan 11. yüzyıl Japon edebiyatı klasiği Genji'nin hikayesinin 1000 sayfasında geçen 430 karakterin tek birinin bile ismi yok. Hepsi sadece lakapları veya görevleriyle anılıyor. Orta Çağ'da Avrupa'nın feodalleri ve kralları ahaliyi daha iyi kategorize, takip ve kontrol için ve her şeyden önemlisi vergiyi etkin toplayabilmek için soyadı uygulamasını başlatacaktı. Soyadı uygulamasının bundan yüzlerce yıl önce başladığı Uzak Asya'da ise soyadı o dönemde hala sadece asillere ve saraylılara özgü bir ayrıcalıktı. 1587 tarihli ünlü kanunla Japonya'da samurai olmayanların nüfusun %90'ı kılıç ve soyadı taşıması yasaklanacaktı. Ancak 16, 17 ve 18. yüzyıllar boyunca gayri merkezi otoriteler arasında süren kaos ve iç çalkantılar ve bu kanunun uygulanmasını oldukça zorlaştıracaktı. Bu da birçok tüccar, sanatçı ve çiftçinin bir şekilde kendisine birer aile adı edinmeyi başarmasına imkan verecekti. Japonya'nın günümüzde 100 binden fazla soyadına sahip olmasının temel nedenidir bu. Komşuları Çin ve Kore'nin birer soyadı fakiri olmasını açıklayan şeydir bu aynı zamanda. Japonya'dakinin aksine merkezi hanedanlıkların güçlerini uzun süre istikrarla korumaları sadece az sayıda soyadı oluşmasına imkan verdi. Bu iki ülkede 19. ve 20. yüzyılda soyadı uygulamasına nihayet geçildiğinde herkes mevcut asil ailelerden veya hanedanlıklardan birinin soyundan olduğunu iddia etme hırsına kapıldı. Bugün 80 milyon nüfusa yakın Kore Yarımadası'ndaki soyadı sayısı 250 civarında. Korelilerin yarısından fazlasının soyadları Lee, Park veya Kim. Örneğin Kuzey ve Güney Kore'de her 5 kişiden biri Kuzey Kore'yi 3 dönemdir yöneten Kim ailesiyle aynı soyadına sahip. Yine 1,5 milyarlık nüfusu ile dünyanın en kalabalık ülkesi olan Çin'de sadece birkaç bin soyadı var. Sadece soyadı Wang, Li, Zhang, Chen, Liu ve Yang olan insan sayısı yarım milyardan fazla. Konuyla ilgili bir tartışmada This Week in Asia'ya konuşan Singapurlu politik bilimci Chong Ja-ian'a göre ise ismimi Latin alfabesiyle yazarken doğru yazın isyanının Uzak Asya'yı da aşan bir boyutu var. Ainu yerlileri Japonya'da ilk kez resmen tanınır hale geliyorlar. Tayvan'da yerliler Çinceleştirilmiş versiyonları yerine kendi yerli isimlerini kullanmaya başlıyor. Malezya'da Bumiputra denilen yerliler kendi kimliklerini vurgulayan isimlere yöneliyor. Ama sadece Asya ile sınırlı değil. Dünyanın her yerinde, hatta Amerika ve Avrupa'daki azınlıklar da artık isimlerinin istedikleri düzende yazılması ve doğru telaffuzu konusunda daha hassaslar. İronik bir şekilde Japonya'da yaşayan birçok yabancı da Japonca geleneksel isim düzeninin kendilerine uygulanmasından rahatsız. Yabancılara sadece toplum içinde değil, resmi dairelerde bile soyadlarının değil isimlerinin sonuna san eklenerek hitap ediliyor.
Okullarda bile öğrenciler yabancı öğretmenlere hitap ederken sensei unvanını Japon öğretmenlere yaptıkları gibi soyadlarına değil adlarına ekleyerek hitap ediyor. Örneğin John Sensei şeklinde. Bunun ötekileştirme olduğunu savunarak değiştirmeye çalışan çok, çok sayıda gaijin, gayri Japon var. Ben Japonya maceramda bunu hiç sorun etmedim. Çünkü Japon dostlarımın dillerine meydan okumak için bir araya getirilmiş gibi duran soyadımı telaffuz etmeye çalışırken wasabi kaşıklamış gibi kıvranmalarına gönlüm razı olmuyor. Shakespeare ölümsüz eseri Romeo ve Juliet'te Montagu ve Capulet aileleri arasındaki kavganın sadece bir isim kavgası olduğunu atıfla gülün adının bir değeri var mı? Başka olsa ismi yine aynı güzellikte kokmaz mı diye soruyor. O her şeyin basitçe açıklanıp geçilebildiği çağlarda. Her gülün kendi dikenleri olduğu gerçeğini de öğrenmemiz gereken bir çağdayız artık. Diyeceğim o ki Şinzo Abe deyip geçmeyin. Adamın adı Abe Şinzo. Böyle de uzun bir gerekçesi var.